Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adı anıldığı zaman salavata me'muruz biz. Sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Aleyhisselam deriz. Bunlardan birini demeliyiz. Ya aleyhisselam diyeceğiz, ya sallallahu aleyhi ve sellem diyeceğiz. Me'muruz, vazifemizdir. Bu bir farzdır. İnternette mesaj gönderirken, mail gönderirken mecburuz buna. Yani biz salavatı kandil gecelerinde koro halinde camide söylüyoruz da, günde 20 defa mesaj gönderirken mesela, peygamber demiş ki diye niye Hristiyanlar gibi kullanalım bu ifadeyi? Peygamber demiş ki değil, Peygamberimiz aleyhisselam buyurmuş ki. Bu ifadeler içimizdeki dengeleri gösteriyor.